Büyüleyen bir doğa harikası var. İşte yöre halkının Geliye Goderne dediği taş köprü.
Bir doğa harikası. Yöredeki Kürtçe adıyla Geliye Goderne yani Taş Köprü. Burası Diyarbakır'ın Hazro ilçesindeki Taşköprü köyü. Köye adını Sarımçayı üzerindeki tarihi köprü veriyor. Geliye Goderne doğal güzellikleriyle herkesi büyülüyor. Burası ayrıca Türkiye'nin en uzun ve derin kanyon vadilerinden biri. Ve başta Hazrolular olmak üzere Diyarbakırlılar serinlemek için buraya akın ediyor. Taşköprü'nün müdavimlerinin Akdeniz'de gözü yok.
Yaz tatilinde herkes batıya gidiyor, Akdeniz'e gidiyor. Sen Diyarbakırlılara ne demek istersin?
Burası oradan daha güzel bence. Bence Diyarbakır'ın en güzel yeri olabilir.
Eğlencenin başrolünde çocuklar var.
Burası nasıl bir yer?
Çok güzel.
Ne kadar beğendin?
Dünya kadar.
Çok beğendin. Gitmek istemiyorsun.
7'den 70'e herkes Taşköprü'de.
Hazro ilçesi kırsalına geldiğiniz sıcaktan bunaldınız. Hemen dağların arkasında işte bu akarsuyla karşılaşacaksınız. Sıcaktan bunalan vatandaşlar da şu anda bu akarsuda serinliyor.